Merhaba, ben Orhan Gazimehmetoğlu. 1992 İstanbul doğumluyum. Öğrenim hayatımın tamamını İstanbul'da geçirdim. 2015'te de Marmara Üniversitesi'nden mezun oldum. Bu senenin başında da çok uzun süren bir tez çalışmamla beraber Gelişim Üniversitesi'nden yüksek lisansımı tamamladım. 2015 senesinden beri de İstanbul Kayışehir Spor Kulübü'nde altyapı futbol antrenörlüğü yapmaktayım. Benim spor hikayem şöyle başladı. Çok ufak yaşlarda herkesin, çoğu çocuğun olduğu gibi sınıf turnuvalarındaki maçlarda Damla Spor'daki Harun hocamızın beni takımına almak istemesiyle başladı. Orada da şöyle bir şey yaşadık. Ben genelde sabırlı bir insanımdır. Ailem beni o şekilde yetiştirdi. Tevekkül etmeyi severim. Maçlarda da düşen arkadaşımı kaldırıyordum. Yensek, önce sevinmeden önce gidip takım arkadaşımı tebrik ediyordum. Yenilsek önce gidip yine tebrik ediyordum. Sonra üzülüyordum. Bunu gören Harun hocam daha sonrasında beni yanına çağırıp seni takımıma istiyorum. Evet, belli bir yeteneğin var ama özellikle bu davranışlarından dolayı seni takımda görmek istiyorum ve bunun üzerine seni zamanı gelince takımda kaptan yapacağım diye söyledi. Ve daha sonrasında bu şekilde Damla Spor'da futbol hayatıma başladım. Tabii futbol hayatım güzel bir şekilde devam ederken 1-2 sene sonra Damla Spor'da Harun Hoca'nın dediği gibi kaptan oldum. Ama ortaokul sınavında, yani ortaokul sınav çağına geldiğimde büyük çoğunluğun yaşadığı şu sorunu ben de yaşadım. Annem ve babam okul mu yoksa futbol mu ikileminde kaldı ve o dönem ben futbola hiç gidemedim. Yani bir sene kaybım oldu sınava hazırlanacağım diye. Daha sonrasında ben şöyle anlaşmıştık. Ben evet bir sene tamam gitmem ama daha sonrasında sınav sonucum ne olursa olsun tekrardan futbola başlayacağım diye anlaşmıştık ailemle. Ve daha sonrasında bir sene sonra ben futbola tekrar başladım. Tabii bir senenin verdiği kayıp benim için çok büyük oldu. Daha sonrasında toparlamak benim için çok güç hale geldi. Ama hocalarımın tavsiyesi ve benim de çok çalışmamla beraber performansımı tekrar yükseltebildim. Ve bir senenin sonunda, yani ikinci sene başladığında bütün kategorilerde oynamaya başladım. Kendi yaş kategorim o zaman 13-14 yaştı. 13-14 yaştan başlayıp A takıma kadar her kategoride oynadım. Hatta şöyle anılarım var. A takımda oynadığım maçlarda rakip takım maçtan sonra gelip benim başımı ovazlayıp işte ya tebrik ederim sen kaç yaşındasın gibi böyle ufak da tebrikler alıyordum. O sene Uğur hocamızla beraber A takımda birçok maça çıktım. Yaşım 13-14 civarı. Birçok maçta yine bu söylediğim olaylar gerçekleşti. Rakiplerden çok tebrik aldım. Kendi arkadaşlarımdan, kendi takım abilerimden çok tebrik aldım ve benim için çok güzel bir sezon oldu. Hatta öyle bir sezon oldu ki yeri geldi haftada 3 tane maç oynadığım zamanlar oldu. Cumartesi, pazar ve hafta içi olmak kaydıyla. Tabii bu kadar maç yapıp bu kadar performans gösterince belli başlı takımlardan transfer teklifleri gelmeye başladı.
O sene sonunda Galatasaray, Beşiktaş, Ankaraspor ve o zaman İstanbul Büyükşehir Belediyespor'du. Şu anki Medipol Başakşehir. Bu takımlardan transfer teklifleri geldi. Ancak bizim arkadaşlarımızın çoğunluğu, yani biz 4 kişi daha transfer teklifi vardı. Onlarla beraber Galatasaray'a gitmenin daha uygun olduğunu söylediler. Yoksa hani ben bir Fenerbahçeli olarak hani Galatasaray'a gitmektense Beşiktaş'a gitmeyi daha fazla istemiştim. Ama o zamanki hocalarımız adaptasyon sürecinin daha fazla ve daha kolay geçeceğini düşündükleri için Galatasaray'a gitmenin daha mantıklı olduğunu söylediler. Ve biz 5 arkadaş Galatasaray'da öğrenim hayatına başladık. Orada da şöyle bir sıkıntı yaşadık. Beni isteyen Recep hocamız benim en az 10 tane maçımı izledi. İstanbul Şampiyonası'ndaki maçlarımı izledi. Daha sonra antrenmanlara çıktık ve beni çağırıp, tesislere çağırıp işte Arda Turan'la tanıştırdı. Seni milli takıma götüreceğim diye telkinleri oldu. 13-14 yaşındayım. Bunun nasıl davranmamız gerektiğini söyleyen bir hocamız da yok. Tabii ya düşün, 13-14 yaşındayız, Galatasaray'da oynuyoruz. Ya inanılmaz bir özgüven patlaması yaşadım. Ve o yaz daha önceki yazlarda gibi hiç yapmadığım bir şeyi yaptım ve hiç çalışmadım. Önceki yazlarda hep çalışıyordum. Yani amatör takımda oynasam bile daha iyi olmak için çalışıyordum. Ama o hocanın bana davranışları, bana verdiği özgüven patlaması o yaz beni hiç çalıştırmadı. Ve gittiğimde en az 5-6 kilo fazlam vardı. Hatta hocamız şöyle dedi, Galatasaray'daki hocamız. Yani Orhan bu sen misin diye söyledi. Ve daha sonrasında günde çift antrenman yapmama rağmen o aradaki açığı kapatamadım. Ve sezonun başlamasına bir hafta kala hocamızdan bir telefon aldım. Orhan, evet biz senden çok memnunduk. Biz seni çok isteyerek aldık ama göstermiş olduğun performans bizim için yeterli değil. Seni takımdan göndermek zorundayız. 13-14 yaşındayım. Telefonu kapattığım gibi ağladığımı biliyorum. Annem yanımda, babam yanımda. Oğlum ne oldu, bir şey mi var dediler. Sonrasında anlattım. Ondan sonra farklı yollar aramaya başladım ve Medipol Başakşehir'deki hocamızla görüştüm. Bizim takıma gelmelerini istediğini söyledi. Ve ben de Medipol Başakşehir'de öğrenim hayatına, futbol hayatına tekrardan başladım. Ufak bir silkemeden sonra Medipol Başakşehir'de de çok iyi bir sezon geçirdim. O zaman yaşım 14-16 idi. Bu zaman şimdiki gibi U13, U14, U14, U15 yoktu. O zaman 14-16 genç takım ve A2 takımları vardı. 14-16'da her maç oynadım. Ondan sonra bitti, genç takımda oynadım. Bitti, A2 takımda oynadım. Yani sezonda 50 taneye yakın maç oynadım ve artık orada da üst yapılardakinin dikkatini çekmeye başladım. Ve bir sonraki sezon takımda kaptan oldum. Takımda kaptan oldum. Sezon başı hocalarımızla görüşüyoruz. Bana diyorlar ki Orhan bu sene çok iyi geçir. Bu sene seni her maç takip edeceğiz ve eğer iyi geçirirsen sezon sonunda A takımla beraber çalışmalara başlayacaksın. Sene başında hazırlık maçımız var. Fenerbahçe ile oynuyoruz. Fenerbahçe ile maçımız bitti. Dizimde ufak bir ağrı hissettim.
Eve gittim, yattım, kalktım, dizimi oynatamıyorum. Dizimi ne bükebiliyorum ne açabiliyorum. Hemen kulüp doktorlarını aradım. Hemen işte MR'a sokuldum. Hemen tedaviler başladı. Doktora bir gittik. Doktorun dediği şu, dizinde kist var. Yani iyi huylu tümör. Hemen ameliyat olman lazım. Eğer böyle devam edersen kırılabilir, kırık parçalı olur ve futbol hayatın tamamen bitebilir. Çok iyi bir sezon geçirmişim bir önceki sezon. Bu sene ne hayallerimiz var? İşte olursa A takıma çıkacağız. Profesyonel bir takımın, Süper Lig'de oynayan bir takımın A takımına çıkacağız. Bu müthiş bir his, müthiş bir duygu ama sakatlık. Daha sonrasında hemen ameliyata girdim. Yani en hızlı ameliyat olanlardan bir tanesi olabilirim kulüplerde. Çünkü belli bir şey düşünülüyor. Yukarı hedefleniyor. Bu oyuncu için potansiyel var deniyor. Hemen ameliyata girdim. Bir hafta içinde ameliyattan çıktım. Yani ameliyatım bitti. Toparlanmaya başladım. Daha sonrasında ameliyattan sonra doktor bana bir dizlik verdi. Bu dizliği verdiğinde yani doktorun hatası oldu. Benim sinirlerim zedelendi. Ve bu sefer yürüyemez oldum. Sol bacağım, yani ayağımızı şöyle düşünürsek üste doğru atamıyorum ayağımı. Alta pedala basar gibi basabiliyorum. Tam 1,5 sene bu sakatlığı yaşadım. Ve bu sakatlık tahmin edersiniz artık 15-16 yaşına gelmiştim. 1,5 senede koyduğum zaman 17-18 yaşına geldim ve artık futbolculuk hayatım bitti gibi bir şey diye düşünüyorum. Ve orada benim ailemin müthiş bir desteği oldu. Az önce anlatmıştım. Ailem beni futbola göndermek istemiyordu. Şimdi ise futbola tekrar başlamam için, tekrar daha iyi yürüyebilmem için müthiş bir özveri gösterdiler. Ve onların sayesinde işte 1,5 seneye kadar uzasa bile çok diri bir şekilde tekrardan sağlığıma kavuştum. Ama tabii futbolculuk hayallerim belli bir noktada sekteye uğramıştı. Başka ne yapabilirim dedim. Çünkü futbolu seviyorum. Futbola devam etmek istiyorum. Ne yapabilirim diye düşündüğümde arkadaşım, çocukluk arkadaşım bana Besyo diye bir şeyin olduğunu, okuduğumuzda antrenör olabileceğimizi söyledi. O zaman hiç bilmiyorum çünkü sadece hayalimiz futbolcu olmak. Sınavlara girdim. Allah nasip etti. Hem Ege'yi kazandım hem de Marmara Üniversitesi'ni kazandım. Ama Marmara Üniversitesi'nin kalitesinden dolayı orada okumayı daha uygun gördüm. 4 senelik bir öğrenim hayatından sonra üniversiteyi bitirdim ve İstanbul Kayışehir Spor Kulübü'nde antrenörlüğe başladım. Çok kısa antrenörlükle alakalı şöyle bahsetmek istiyorum. Antrenörlüğün sadece futbolcu yetiştirmek olmadığını düşünüyorum. Biz aynı zamanda insan yetiştirmekle mükellef olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü çocuklar okuldaki öğretmenlerini, evdeki anne babalarını bizden daha geri plana koyuyorlar. Bizleri daha ön plana koyuyorlar ve anne babanın, öğretmenin söylediğini dinlemezken bizim söylediklerimizi çok daha güzel bir şekilde, çok daha iyi bir şekilde dinliyorlar ve yapmaya çalışıyorlar. Bu yüzden ben yapmış olduğumuz özellikle altyapı antrenörlüğünün çok değerli olduğunu ve Bunu bu şekilde yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Benim spor hikayeme katkısı olan başta ailem, eşim, hatta küçük oğlum Ahmet Sait ve daha sonrasında bütün hocalarıma ve şu an katkısı bulunan velilerime, sporcularıma çok çok teşekkür ediyorum. Benim spor hikayem de bu şekildeydi.